Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El içtihat. İçtihat imma mu'teberun ev gayrehu. Ev gayruhu. Bak. İçtihat, mu'teber içtihat var. Bir de cahil insanların yaptığı içtihat gayri mu'teberdir. İmam Şatibi'nin hulasası olan kitabın dersine devam. Vel vacib fil mu'teber. Şimdi içtihad-ı mu'teberde içtinabu zelletil alim. Bak beni dinleyin. Alim Hanefi olabilir. Şafii olabilir. Bazen hata işler. Zelle. Alimin o zellesini din yapma. Daif ise daiftir. Allah yakfir lehu diyeceğim. Bizde o ahlak pek yok. Alimin zellesi de sen onun kadar bilir misin diyor. Ya hata yapabilir. Ulema dediği hata yapar. O birisi de zaten alim müçtehit kabul etmez. İfrat tafrit. Ve tahsin-i zanni bih. Alime husnu zande bulun. Alim işkembeden atmaz. Delile dayandırır. Bir delili anlamadığın anda sabret. O alim yanlış dedi, hemen karar verme. Araştır. Ve adem itibari muhalefetihi. Müçtehide zıt bir şey söylediği anda şaz bir görüş, bu görüşü kabul etme. Mesela İmam Şafii, Hanefi, Maliki bir şey söyledi. Müdevven mezhep, ulema bir şey söyledi. Birisi çıktı enteresan bir şey söylüyor ve müçtehit değildir. Sen müçtehide değer ver. Asrımızın hastalığı da budur. Müçtehide, alime değer yok. Özellikle son radikallar hakikaten çığırından çıkmışlar. Alim, müçtehit kabul etmezler. Bir iki tane ayet sanal alemde velvele yaparlar. İyi ki doğdun derler. Bir de gayrül mu'teber. Şimdi bazı içtihatlar muteber değil ha. İlmi laboratuvarda 5 kuruş değeri yok. Sahibi konuşur.
Ya'rudu fihi ittiba'ul müteşabihi. İttiba-i müteşabihten dolayı yaptı. Adam nasıl muhkem var? Muhkem nasıl bırakmış? Müteşabihin peşine düşmüş. Sen ne anlıyorsun? Bu içtihat müteber değil. Biz diyoruz ki teşri gayri ma enzelallah muhkem ayetlerle sabittir. Adam durmadan Necaşi'yi dile getirir. Necaşi peygamberden uzaktı, İslam hükmü tamamlanmamıştı. Necaşi peygamberden tam haber alamıyor. İslam tamamen kamil, ikmal olmamış. Sen bunu nasıl buna kıyaslayacaksın? Ve teşabuh la yahtassu bil evsafil muhime litteşbih bel şamil li mahalifel usulil ameliyel muttaride. Teşabuh demek usulü ameliye-i muttaride-i daime muhalif olan her şey teşabuhtur. Teşabuhu genel al ha. Teşabuh yani teşbih ifade eden tek değil. Müşebbiheler, mücessimeler. Hayır. Muttarid olan usul ana yolda, müçtehitlerin ana yolu, ilim yolu, şaz tüm düşünceler teşabuha girer. Ve yedullu lidhâlike kavlu sallallahu aleyhi ve sellem fi hadisil firak. Allah Resulü bu hadisleri delildir. Firakleri söylemiş. Demiş ki firakler çok. Gelecekte A grup, B grup, nice gruplar, milel nihal. Dedim ma ene aleyhi ve ashabi. Benim ve sahabemin yolunu takip edin. Geri kalanlar lafı güzaftır. Kısacası Kur'an ve sünnet delil. Ma ene aleyhi ve ashabi selefi salihin. Bu Kur'an sünneti bizden daha iyi bilir. Sen kendine selefi diyorsun. Selefi salihine benzersen ma ene aleyhi ve ashabi hakiki selefisin. Nübela, selefiyyün nübela ve illa selefiyyül cühela olursun. Sofi, takvan Kur'an sünnete uyarsa sofiyyün nübela ve illa sofiyyül cühela olursun. Kezalike kavlu yuhillûnel haram ve yuharrimûnel halal. Gelecekte öyle bir nesil olur ha hadiste. Halala haram, harama halal, ilimsiz cehalette yürüyor. Bu hepsi teşabuhe girer. Mümin haddini bilmeye mecburdur.
Ve lihazil firaki thelâthu alamat. Firaklerin var ya, üç tane alametleri var. Şimdi hak firak var, bir tane. Ona fırkı naciye, taifetül mensura, hakiki selefi salih yolu, ehli sünne demişler. Vasat firka. Allah bizi vasattan eylesin. Diğer kalanların firakler, akımlar, gruplar nereden tanırsın? Üç tane alametleri var. İmam Şatibi diyor. Bir, ihdaha el firkah. Durmadan birbirini yiyorlar. Adam tekfirde dabıt bilmiyor. Kaide bilmiyor. Küçük bir meseleden dolayı arkadaşını düşman ilan edebilir. Vela bera çizgisini, çerçevesini bilmiyor. İlimde müterassıh değil. Velayı berayı muameleye karıştırmış. Durmadan ehli imanı kazar, düşmanlık yapar. Bu küçük kafalı insanlar hep gizli ellerdeki tağutların zendaka komitesinin karı istediği yolda yürüyorlar. Hep birbirini yiyorlar. Hakikaten sen şu anda bazı gençleri görürken küçük meseleden dolayı birbirini tamamen silerler. Bak, sapık firkaların üç alametini bileceksin. Bir, durmadan birbirini bölerler, küçük meseleden dolayı fırka yaparlar, adaveti tatbik ederler, Müslümanı silerler. لِأَنَّ كُلَّ خِلَافٍ اَوْجَبَ عَدَاوَ لَيْسَ مِنْ اَمْرِ الدِّينِ. Bak, hilafla o, ihtilaf değil ha. Hilaf dinde birbirine bölünecek noktalara girerler ve Müslümanlar birbirine darmadağ olur, ehli küfür de birleşir. İkincisi ve thaniye ittiba'ul heva. Hevai nefse göre karar verirler. Fırkı dallanın alametleri hevai nefse göre. Kur'an onun anladığı gibi. Sünnet onun anladığı gibi. Selef-i salihinin ölçüsünü bırakmışlar. Şuraları yok, alimleri yok. İşkembe-i kübra kafayı sonradan konuşuyorlar ha. Hevai nefs ne dese o.
Üçüncü fırkayı dallenin alametleri es-salise ittiba'ul müteşabih. Şu anda asrımızda var ya. Mühkem ayet var. Kanun hakkı Allah'ın hakkı. Teşri hakkı Allah'ın hakkı. Tahlil, tahrim Allah'ın hakkı. Adam bunu tağutlarına, sağcılarına vermek için durmadan 40 dereden su getirir. Görüyorsun öyle değil. Fırka-i dalle üç alametleri durmadan birbirini yerler. Durmadan hevai nefse tabi olurlar. Üçüncüsü müteşabihleri delil getirip mühkemin önüne atarlar. Kendi fikrini müberrir, güzel göstermek için. Önce bir fikre girerler, sonra ayet ve hadisi avlarlar. Fikrini düzgün göstermek için ha. Evet. Şimdi bu fırkaya nasıl konuşacağız? Bak, bir fırka haktadır, geri kalan tüm firakler batıldadır. Ve bu firaklerin de üç alametleri var. Birbirini yerler, küçük bir meseleden dolayı hakkı hayat vermezler. Hevai nefse tabidirler, Allah'a teslimiyet yoktur. Müteşabihler onların ağzında böyle fışkırır. Sen bu hurafeciler arasında nasıl tebliğ edeceksin yarın size söyle. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.